Sivas'ta yapılabilecek en iyi aktivite. Sivas otogarı ya da havaalanına gidip bilet almak. Sivas'ı Sivas yapan yegane değer olan kangal yetiştiriciliği. Sormuşlar Sivaslı şaire. Sivas'ın nesini seviyorsunuz diye, İstanbul'a dönüşünü demiş. Uyumak. Öncelikle Sivas'a gidebiliyor olmak, Sivaslı arkadaşlarım bile Sivas'a gitmiyor o derece. Doğu Ekspresi ile içinden öylece geçip gitmektir. Yoktur. Sivas Kangalı beslemek. Sabah kelle yedikten sonra merkezi biraz gezin, sonra acıktığınızda ya Sivas köftesi ya da etli ekmek yedikten sonra hemen orayı terk ediniz. Sivas spor maçı izlemek. İstasyon Starbucks'ta oturup geleni geçeni seyretmek. Kaç senelik Sivaslıyım, daha iyi bir aktivite bulamadım. Cam kenarı masası da bulursanız tadından yenmez. Denize açılmak. Elisabeth. Her gün sular kesildiği için susuz duş bunlardan biridir. Islak mendil de harika bir alternatif olabilir.